Tayland'dan herkese selamlar. Şu anda bugün sizlerle Çin pazarına gideceğiz. Yani Chinatown, Çin mahallesi olarak geçiyor. Ha, ucuz olduğunu duyduk. Bayağı ucuzmuş burada. Belki orada birkaç bir sokak lezzeti falan deneriz. Bilmiyorum yani, şimdi otobüs bekliyoruz Can'la, oraya gideceğiz. Oraları bir gezeceğiz. Ben merak ediyorum. Acaba gerçekten ucuz mu? Çünkü boncuklarım biliyorsunuz Balkanlarda bitmek üzereydi. Buraya geldim, çok az kalmıştı. Artık bitti bitecek. O yüzden bir takviye yapmam lazım. Boncuk, ip falan, onları alacağım. Otobüsü bekliyoruz. Birazdan gelecek. İnşallah bulabiliriz. Otobüs bu şekilde. Abla elinde böyle bir kutuyla geliyor. Bilet kesiyor. Parasını alıyor. Kart sistem yok. Ve bize maske verdiler şu anda. Çünkü burada otobüste herkes maskeli. Yani full tıka basa da olsa da herkes maske takıyor otobüslerde. Ben normal takmıyordum bir şey olmaz diye. Bugün abla geldi işte bilet kesen, dedi ki maske takacaksınız. Maskeyi taktık. Bu arada otobüs ücretleri genelde on beş bahtla otuz baht arası değişiyor. Yani on beş baht verdik biz şu anda. O da yedi buçuk T L'ye tekabül ediyor. Normalde yirmi baht falan veriyoruz gideceğimiz yerlere. Yani on T L falan. Gayet uygun. Evet, şu anda Çin mahallesine geldik. Her şey İngilizce, Çince ve Tayce yazıyor. Her yerde. Bakın şöyle zaten şöyle göstereyim. Şu tabelaların yandan uzun olmasından da zaten anlarsınız. Bakalım, geziyoruz şimdi buraları. Değişik bir şeyler, yemekler yiyeceğiz. İnşallah belki birkaç alışveriş falan yaparız. Vallahi değişik Çin yemekleri falan da var. Bakalım ya. Birkaç içecek falan içeceğiz. Geziyoruz öyle. Aynen, bunları görmüştüm. Cipsleri bunların. Cipsleri var. Çin lokantaları. Çok garip ya. <laughs> Direkt böyle şeyde gibi hissediyorsun kendini ya. Çin'de gibi hissediyorsun. Her şey böyle Çince falan yazıyor. Zaten Tayce'yi bilmiyorduk, bir de Çince geldi üstüne. Abi böyle her yerde sokak satıcısı var ama bazıları çok kötü kokuyor. Evet, burada altıncılar. Ben hiç böyle görmemiştim Tayland'da. İlk defa Çin mahallesi ve içeri bayağı kalabalık. Kızartılmış muz satıyorlar. Bunları da deneyeceğiz.
Ha, burada her an ezilme tehlikem var. Çok değişik şeyler satıyorlar ya. Bu ne? Ha bak şöyle bir meyve. What is this? What is this?
Durian, durian, durian.
Ha, durian meyvesiymiş. iki yüz baht diyor.
iki yüz baht alalım mı?
Şimdi bir gidelim bakalım da bir. Dönüşte değişik şeyler deneyeceğiz illaki ya. Ha, incik boncukçuların oraya mı geldi mi? Yok, bu tek satıyormuş. Bize kalabalık bir yer lazım. Abi çok değişik bir anda kültür değişimi oldu. Daha ona alışamadım ama burada değişik bir yemek var. Abi trafik kaos bildiğiniz gibi. Yörel kıyafetleri var. Sürekli farklı bir şey görüyorsunuz ya. Yani o yüzden kendimi çok çekmemeye çalışıyorum buralarda. Ya çünkü her gördüğüm şey farklı geliyor. Her gördüğüm şey çok farklı geliyor. Yani çerezleri, yemekleri, kıyafetleri, her şey çok farklı. Tabii bizim Çin'e gitmemiz zor. Yani Türklerin Çin'e gitmesi biraz zor. Ondan dolayı burayla bak yetinebilirsin mesela yani, anladın mı? Çünkü o oranın kültürünü hep buraya yansıtmışlar ya. Bildiğin tabelaların yani yukarıdan aşağı dikey olması, yazılar, yedikleri yemek, kıyafetler hepsi böyle benziyor yani. Filmlerde falan gördüğümüz gibi hep yani. <laughs> Kestaneyle bir şey kavuruyorlar burada. Ama ne kavuruyorlar anlamadım. Kestaneyle bir şey var içinde. Oo. Bunlar ne? Yengeç. Balık, deniz ürünleri ya. Ama fena kokuyor. Ama severim ama burası fena kokuyor. Abi şöyle pazarı var işte. Burada hep deniz ürünleri bak, böyle acılı. Yengeç falan. Istakoz. Bakalım şöyle şu araya maraya bir girelim artık. Bakalım pazarlarda neler var. Neler satıyorlar. Evet, kıyafetçiler falan var. Ya bizim için ha yüz doksan tişört, yani yüz T L'ye falan, doksan beş T L'ye tişört satıyorlar. Böyle hamur işi yuvarlak bir şeyin içine böyle et gibi bir şey koyuyorlar. Normalde onu denemek istiyorum ama içinde ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden biraz tereddütteyim. Yani böyle sağlam yapan, yani yaptığını gördüğüm bir yer olursa yemeyi düşünüyorum. İlla ki yiyeceğim yani ama ne zaman bilmiyorum.
Evet, kablolar kafam kadar karışık. Ha, kurutulmuş balık. Evet, domuz etinden köfte yapmışlar. Onu satıyorlar. Orada mantar var herhalde. İsmi mantar gibi bir şey. Ha, burada hep kurutulmuş ürünler var. bin iki yüz baht, bin iki yüz baht, dokuz yüz yirmi baht. Ne balığı olduğunu hiç fikrim yok. Sea yazıyor, deniz yazıyor, deniz ürünü. Ha, bunlar da kurutulmuş herhalde. Şu küçük küçük neydi? Yuvarlak oluyor, ıstakoz muydu? Yok, neydi? Onlardan var. Değişik ya. Bakalım bir incik boncukçu bulsak iyi. Chinatown'da gezmeye devam ediyoruz. Aha, boncukçu herhalde şu. Aa, şöyle bir incikçi boncukçuya geldik. Her yer incik boncuk dolu. Abi değişik değişik boncuklar var. Mesela şöyle bir boncuk yüz seksen baht, yani doksan T L. Ha bak burada çeşit çeşit rengarenk bir sürü boncuklar var. Ha şöyle isim yazan var. Değişik şöyle şeyler var. Yani ha, dediğim gibi çeşit çeşit var. Benim sevdiğim tarz bu işte. Bunun bir küçüğü olsa mesela yüz elli baht. Bu güzel. Aynen bak böyle çeşit çeşit boncuklar mevcut. Tabii biz gezeceğiz, daha bakacağız. Hangisi kafamıza yatarsa alacağız. Bakalım. Her yer böyle değişik değişik yerlere çıkıyor, sokak aralarına. Ha buralarda yaşayan var mı bilmiyorum şu yukarılarda ama çok canlı pazar ya. Her şey var, yok yok yani. Böyle marihuana satıyor. How much? Sorry.
One hundred baht.
Evet.
one hundred.
yüz baht yani elli T L şu kadar marihuana burada yasal olduğu için satıyorlar bu şekilde.
Three hundred fifteen.
iki yüz elli baht yani yüz yirmi beş T L.
Abi işte sigara burada bedava.
Şöyle satıyorlar.
<laughs> Gelen.
Yani tabi burada yasal, yani içenler içer. Şu anda. Burada bulduğun zaman atlayacaksın yola, yoksa yer yok. Şimdi o sokaktan çıktık, bu sokağa giriyoruz. İp, boncuk, Allah ne verse öyle bakacağız.
Çorap, çamaşır falan var. Süsler var. Çok değişik. Her şey var ya. Yok yok yani bu pazarda. Bak böyle bir şey satıyorlar. Bu ne? Hiç ha. Ananas herhalde. Ananas satıyor. Yılbaşı süsleri satan bir yer. Çok değişik şeyler var ya. Çok büyük burası ya. Gerçekten çok büyük. Gez gez bitmiyor. Ha, çok güzel şeyler var. Çok farklı şeyler var. Yani böyle insanın böyle sürekli baktıkça bakası geliyor. Daha akşama kadar gezersin burada ya. Bitmez yani burası. Ha, takı toka. Gerçekten şu anda kendimi Çin'de gibi hissettim.
Bravo Topolino comunque.
Bana ne yapıyorlar? Kötü kokuyor ya. Bu ne? Bilmiyorum ama hiç güzel kokmuyor. E buralardan alırız bir şeyler ya. Belli oldu. Yani Tayland'a geldiğiniz zaman Bangkok'a bir ihtiyacınız olursa Siam Center, yani merkeze yaklaşık dört beş kilometre uzaklıkta bir yer. China Tower. Buraya gelip herhangi bir ihtiyacınız varsa ucuzdan alabilirsiniz. Bu arada buraya biz yetmiş üç numaralı otobüsle geldik. Bilginiz olsun. on beş bahta geldik, yani yedi buçuk T L'ye. Beyblade'le satmaya çalışıyor şimdi Can'a. elli baht diyor. Gel diyor oyna dedi, attı bir tane. Burada bildiğim böyle cırcır Beyblade satıyorlar. Alacağım Beyblade.
ขอโทษนะ
Böyle çocukluğumuza döndük.
Al sen al. Al al al.
Deniyorum.
Şeker one this way, yes. Evet. Yes. Ha, şöyle burada hazırlamışlar şeker kamışı suyunu.
Ana, ama bu temiz biliyor musun?
Şöyle burada sıkıyorlar şeker kamışını. Thank you. Aa, bakalım şimdi şeker kamış suyunu deneyeceğiz.
İç bakalım kardeşim.
Deneyelim bakalım.
İç bakalım kardeşim.
Çok şekerli.
Güzel lan.
Güzel ama bence şekerli.
Yok be. Güzel. Koladan daha şekeri var.
Nice. Yani tadı biraz kayısı suyuna benzettim ben. Aynen. Sen ver.
Parayı verdin mi?
Ben sana vereyim yirmi baht.
Neyse parayı
Şu bardak yirmi baht. Evet, biraz fazla şekerli geldi ama serinletiyor.
Çok değil ya. Çok iyi. Şeyi çok iyi. Kanka beş yüz var.
Nice.
Tavuk ayağı. Bu ne bilmiyorum.
Çok farklı şeyler var. Midye, balık, tavuk ayağı.
Bu sebze bir şey. Burada balık gibi bir şey.
Şöyle değişik değişik yiyecekler.
Ama bunların balıkları da çok.
Şimdi Çin pazarından, Chinatown'dan bir poşet boncuk aldım. Aha şöyle. Bayağı da çok. Yani iyi oldu. Bakalım şimdi bunları otururken, bileklik satarken öreceğim artık. Güzel ya. Ucuz yani, pahalı değil. Hani bileklik satarken maliyetini çıkartırım diye düşünüyorum çok rahat. Ha, bir günde çıkmaz da iki günde çıkar belki. Üç günde çıkar. Ama zaten daha uzun bir süre buradayız gibi gözüküyor. Çünkü çok sevdim. Daha gezmediğim birçok yer var. Daha yani sırf Bangkok'ta gezmediğim birçok yer var. Bir de tabii Bangkok'un dışında birçok yer var. Oralara falan gitmeyi düşünüyor. Her gittiğin böyle yeni bir yer, farklı bir şey böyle. Bakalım, pazarı da gezdik. Şimdi merkeze doğru gidiyoruz.
Evet. Çin sokağını da gezdik. Chinatown'u. Videonun da sonuna geldik. Yorum, bir beğeni yaparsanız bu videoya, bir de abone olursanız çok sevinirim. Sizin her verdiğiniz destek daha çok yer gezmemize sebep olacak. Tayland'dan herkese kucak dolusu sevgiler. Görüşürüz.